Kolay gelsin efendim. Nasılsınız? Salkomluyoruz. Jelyanlıyoruz ve formikliyoruz. Evet. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Eyvallah. Siz nasılsınız?
Şimdi salkomladık. Formiklemiştik. Artık jelyanlayacağız biz.
Aynen.
Evet, artık burada ürünleri de az çok. Dermaroller sistemi. Buradaki cihazın ismi ne efendim?
Peeling cihazı.
Cihaz. Şu efendim.
O da peeling cihazı.
Şu hocam.
Cilt ütüleme.
O da hocam. Şu hocam.
High frekans.
Aşağı. Şu zaten
Cilt temizleme.
yani biraz bunlara yabancıyız. Bunları da öğreneceğiz. Dedik ya, salkomladık. Formiklemiştik. Artık jelyanlayacağız arkadaşlar. Ankara'daki mağazamızda da artık bunlar bulunacak. Ve özellikle Sayın Hocamız daha önce de tanışıyorduk. İstanbul'da Güzellik Fuarı'nda. Özellikle Diyarbakır'daki efendim akademide hem eğitim hem bilgi tanıtım olacak. Ayrıca Ankara'daki de e, yerimize eğitim ve tanıtım olacak. Özellikle güzellik salonları, cilt bakım salonları özellikle bir nevi onlara hizmet sunacağız. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Saygılar.
Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Evet arkadaşlar. Pormixledik, salkomladık ve jelyanlıyoruz.